Diyelim.
Devam.
Bakalım. Devam.
Devam. Şimdi alın derin nefes. Hızlı üfleyin. Üfleyin, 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 üfleyin.
Ben de öyle yapmıştım. İyi çıktı ha. Maşallah.
Al derin nefes kocaman. Çıkartıyoruz cihazı.
Gerçekten de ya.
Alın.
Nasıl çekti?
Öbür koluma
Bütün iyiyim var.
Damarlar nerede Beyzat abi?
Ne bileyim onu ya.
Nereye kaçmışlar?
Kilo var ama damarlar ortalıklarda yok. Şöyle. Yaslan arkaya doğru.
Ayhan Bey.
Şöyle yapalım.
Muayene yeri boş, haberin olsun.
Siz sonsunuz herhalde değil mi? Aşağıda boşluk var mı muayenede?
Aynen abi.
Munzur sen çek, iğne yapar hemen bakamıyorum.
Yok galiba. Bir de şu arkadaş.
Tamam.
Yok yok, muayene olacak.
Ben bakayım. Çekme.
Siz muayene olacaksanız istiyorsanız.
Aşkısı.
Ha, kan hemen vereyim.
Tamam. Kan verenler de diyorum.
Vurma. Gözüm içine bak. Bana bak. Gözüm içine bak.
Bu kadar, bu kadar. Başını yasla arkaya usta.
Gözüm içine bak.
Yasla başını arkaya.
Vallahi erik, erik, erik rakısını ayarla.
Yaslayamıyor ki.
Bu ona rakı içmeye benziyor.
Güreşçi ensesi olduğu için yaslayamıyor.
Hmm. Şeye benziyor bir. Neyse. Örnek vermek istemiyorum şimdi.
Bitti, bu kadar.
Bitti bitti.
Bitmiyor, daha çok var.
Dur dur.
Bitti, bitti.
Sakın kendini kıpırdatma yine.
Sen hiç bakma.
Geçmiş olsun. Şöyle çözelim yumruğunuzu.
Kameraya bak sen.
Tamam. Bakabilirsin Beyzat abi.
Heh.
Bak bak ne aldılar bak.
Bak.
Yok yok, gör, bak kana bakmasın.
Onu öyle zift gibi ya.
Bayılır sonra.
Katran gibi. <laughs>
Görmesin de kanı hemşire.
Geçmiş olsun Beyzat abi.
Yasla başını arkaya usta. Eline düşersin sonra.
Bu.